Onlar bir çift ve aynı zamanda arkadaşlar. Ama ortam giderek garipleşiyor çünkü aralarında bir gerginlik var. Hissediyorsun değil mi? Ve işin ilginç yanı, İnsanların yüzde doksan beşi bu hatayı yapıyor. İşte ilk hata. Emre ve Can, çocukluk arkadaşı. Bir düğünde karşılaşıyorlar ve ikisinin de harika sevgilileri var. Biraz sohbet ettikten sonra Can kendini kötü hissetmeye başlıyor. Çünkü Emre'nin sevgilisi ona kendi sevgilisinden daha iyiymiş gibi geliyor. Kız neşeli, söylediklerine dikkat ediyor, herkese içecek getiriyor ve Emre'ye inanılmaz sevecen davranıyor. Ama komik olan şu, Emre de aynı şeyi Can'ın sevgilisi için düşünüyor. Aynı değil tabii ama ona da Can'ın sevgilisi kendi sevgilisinde olmayan muhteşem özelliklere sahipmiş gibi geliyor. Onun zekasına hayran kalıyor, zarafetini ve kültürünü çok etkileyici buluyor. Yani olay tamamen şu, komşunun tavuğu, komşuya kaz görünür. İkisi de arkadaşlarının sevgililerindeki güzel yönlere odaklanıyorlar ama kendi yanlarındaki insanları göz ardı ediyorlar. Ve tahmin et ne oluyor? Can sarhoş oluyor.
O kısmı hemen anlatma. Videoyu mahvedersin. Önce şu ofis dedikodusunu paylaşalım.
Evli adamı mı diyorsun?
Evet, onu.
Tamam ama düğün hikayesine sonra döneceğiz. Mert, on yıllık evli. Balayı dönemi çoktan bitti ve artık eşinin küçük küçük kusurlarını biriktirmeye başladı. Küçük şeyler, duşta saç bırakması, diş macununun kapağını kapatmaması. Orta halli şeyler, doğum gününü unutması. Daha büyük şeyler de var tabii. O kadar uzun süredir birlikteler ki artık karısının tüm kusurlarını ezbere biliyor. Bu sırada ofise yeni biri geliyor. Yeni kadın çalışan inanılmaz tatlı biri. Ara sıra ona kahve ya da donut getiriyor. İyi uyudun mu diye soruyor. Gerektiğinde mesaiye kalıp yardım ediyor. Hep güler yüzlü, hep bakımlı, genç. Ve Mert ister istemez bu kısa mükemmel listeyi karısıyla ilgili uzun şikayet listesiyle kıyaslamaya başlıyor. Hele de işten yorgun argın gelip aylardır yanmayan bir ampulü değiştirmediği için azar işittiğinde aklı iyice karışıyor. Ama sen de ben de biliyoruz ki burada olan şey çok basit. Komşunun tavuğu komşuya kaz görünür. Ve Mert karısını bırakıp ofisteki kadınla yeni bir ilişkiye başlasa ne olur dersin? Aynı şey. İlk başta harika gibi gelir ama sonra anlar ki mükemmel sandığı kişi de en az eşi kadar kusurlu, belki de daha bile fazla. Ve on yıl boyunca yanında olan, her zor anında destek veren eşini kaybettiği için pişman olur. İnsan zihni böyle çalışıyor. Sahip olduğumuz şeyin eksik yanlarını görüyoruz ama sahip olmadığımızı kusursuz sanıyoruz. Bu bir yanılgı. Dikkat et, çünkü önemli. Biraz dramatikleşelim mi? Burak, babasıyla son on yıldır neredeyse hiç konuşmamıştı. Ama babası aniden vefat ettiğinde, bir anda tüm güzel anıları aklına üşüştü. Babasının harika yönlerini düşündükçe içi parçalandı. Şimdi, birlikte geçirebilecekleri zamanı harcadığı için kendini asla affedemiyor. Ama tamam, hüzünlü havayı dağıtalım. Düğün dramasına geri dönelim. Gece ilerledikçe ve içkiler içildikçe, Can, Emre'ye dönüp diyor ki, "Kanka, bir şey söylemem lazım. Senin sevgilin harika biri. Çok neşeli, çok ilgili, insanın yanında olması inanılmaz keyifli.
Emre gülerek cevap veriyor. Evet, masada bir saatliğine harika ama bir de tüm gün birlikte olmayı dene bakalım. İkisi de gülüyor. Sonra Emre ekliyor. Ama senin sevgilin de inanılmaz zeki, çok zarif ve kültürlü. Muhabbeti de harika. Can kahkaha atıp, dostum, yirmi dört saat o kadar da kolay geçmiyor. İnan bana, diyor. Birbirlerine sarılıyorlar ve aynı anda söylüyorlar. Komşunun tavuğu komşuya kaz görünür. Ama tahmin et ne oluyor? Kızlar bu konuşmayı duyuyor. Zarif olan, neşeli olana dönüp diyor ki, bu hep böyle oluyor. İlk başta çiçekler, çikolatalar, iltifatlar. Kraliçeymişim gibi davranıyorlar. Ama sonra kıymetimizi unutup, gözlerini ilk gördükleri başka birine çeviriyorlar. Neşeli olan da yanıtlıyor. Beni ilk gördükleri başkası mı yapıyorsun yani? Hayır canım. Şaka yapıyorum. Ama senin sevgilinin bana nasıl baktığını ben de fark ettim. İkisi de gülüyor. Çünkü biliyorlar ki, çoğu erkek aynı hataya düşüyor. Elindekinin kıymetini bilmeyip ulaşamadığına hayran oluyor. Ta ki iş işten geçene kadar.